Böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet, selamlar, ben Zroxs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Valorant'ta yapabileceğiniz bazı bug'ları ve de taktikleri göstereceğim. Ulan uzun zamandır demiyordum buna. Duygulandım. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Hadi bug'lara, taktiklere, ne ne kafama eserse onu göstereceğim artık. Yani bug'lar, taktikler artık bir şey oldu, böyle bir kült oldu. Neyse, lafı çok uzattım. Hadi videoya. Evet, ilk olarak Sage'de bir bakım, bakımız, bug'ımız var. Video çekmeye çekmeye konuşmayı da unuttum. Tamamen benim
Ya, ya, o
Buradan hemen yukarıya atlıyoruz. Buradan şuradaki kutumuza hop atlıyoruz. Tabi önce bir atlayabilmemiz lazım. Bakmayın yani uzun zamandır yapmadığım için elim alışık değil. Bu şekilde çıktıktan sonra buraya duvarımızı arkadaşlar önce dikliyoruz tabii ki. Ve buraya doğru birazcık şöyle aynen bu şekilde. Duvarı bu şekilde attıktan sonra arkadaşlar bakın duvar bu şekilde havada kalabiliyor. Ee, buraya bir jetiniz buraya çıkıp buradan düşmanları böyle bir daha yüksek bir pozisyondan şurada gözüküyor. Yani düşman açısından bakacak olursak şurada adam amına koyayım. Yani kim tahmin edebilir?
Bizi kim alabilir? Biz buradayız.
Hem buraya bir smoke falan olduğu zaman da smoke'un üstünden düşmanları görebilir. Gayet güzel. Ama tabi bug yapmanın her zaman riskli olduğunu söylüyorum. Ban yeme ihtimaliniz var, yapmayın. Yani işte burada bir bug. Evet, bir bug da bu köşede var. Yine aynı şekilde şöyle duvarın kenarına doğru geliyoruz. C'mizi şöyle düzlüyoruz. Aynı bu şekilde. Daha doğrusu yatay oluyor. Yataylıyoruz. Burada eğilir pozisyondayız. Buzu kırmamak için. Buz bu şekilde havada kalıyor. Buraya yine jet zıplayabilir. Bu şekilde yine yukarıdan bir pozisyon elde etmiş oluyor. Hani garanti bir jetiniz olması lazım bu buzun üzerine çıkmak için. Yine aynı şuradaki tarafta olduğu gibi. Buradan yine yukarıdan bir pozisyon elde ediyorsunuz. Fakat birazcık cover'da değil yani bu. Eğer burada bir jet varsa tabi yine bug yapmamanızı tavsiye ediyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Yine burada bu şekilde bir bug var. Evet, bir Sage daha bug'ı var. Şuranın üzerine çıkmanız gerekiyor bunun için. Buraya nasıl çıkabilirsiniz artık orası da ayrı konu. Artık e, Raze'in Q'suyla mı çıkarsınız? Yani buraya çıkılması birazcık zor ama yine de bug olduğu için gösteriyorum. Bu bug eskiden vardı. Buraya e, Sage çıkıp şuraya duvar atıyordu. Yine aynı bug. Geri döndü bu bug. Şimdi buraya bunu atmak için buraya doğru yanaşıyoruz. Bu şekilde atıyoruz duvarı. Şimdi bunu yanla çevirebilirsiniz. Yani şu tarafa doğru gelecek şekilde duvar. Bu şekilde de çevrilebilir. Buraya duvar atıldığı zaman bayağı her yeri yine görüyorsunuz. Keşke şurada map'in dışına çıkabilsek. Neyse. Yine her tarafı böyle görebiliyor. Aynı eski bug'ın geri dönmüş. Bu niye, nasıl fixlemişlerdi bunu? Geri geldi amına koyayım. Neyse. Fakat burada işte birazcık cover'sızsınız. Yani bir şeyiniz yok. Düşman sıktığı anda ölüyorsunuz. Lan gidiliyor mu lan bir tarafa? Lan şuraya gidilse ne kadar güzel olur. Neyse. Burada da böyle bir bug var. Evet. Bir bug da Lotus'la Lotus'ta Jett'le bir bug var. Bu bug'ı aslında tam şuradan da yapabiliyorsunuz. Buraya şöyle atlayıp tutunabildiğiniz bir yer var. Şuraya çıkacağız birazdan. Lakin oradan bir türlü olmuyor. Yani çok zor oradan yapması. Bunun daha kolayı var. Buraya geliyorsunuz. Önce şuraya çıkacağız. Buradan buraya atlıyoruz. Önce bir tabii oraya çıkmamız lazım. Önce buradan şuraya doğru atlıyoruz. Buraya geldikten sonra hafif süzülüp Şurada bir Q basıyoruz. Ve buraya oturuyoruz. Burada W'yu katiyen bırakmamanız gerekiyor. Arkanızı dönerken şu şekilde döneceksiniz. Şu an S'ye basıyorum, geriye doğru geliyorum. Burada tabi doğal olarak silahla ateş edemezsiniz. Çok seker mermi. Burada en güzeli böyle bıçakla ateş etmek. Yani bıçağınız var ise eğer bıçakla ateş ediyorsunuz. Burada kıs- kalabiliyorsunuz kısaca. Tabi dediğim gibi bu şuradan da atılabiliyor. Böyle değişik bir yolla atıyorsunuz onu ama şöyle zaten doğal olanı bu. Buradan atılıyor da tabi çok zor olduğu için şöyle buradan çıkıp buradan. Tabi birazcık sarfiyatlı, harfiyatlı yani. E, Q atıyorsun. Ama öyle bir bug işte. Zaten kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Evet, bir adet de Cypher bug'ı göstermek istiyorum size. Buraya tabi ya Sage'in buzuyla ya da Sage'in buzuyla en rahat çıkarsınız buraya. Sage'in buzuyla çıkılması gerekiyor. Buraya arkadaşlar şöyle hafif hafif geliyoruz. Tam şuraya geldikten sonra arkadaşlar şöyle arkaya doğru bakıyoruz. Bakın buraya atabiliyoruz kameramızı. Ee, bu kamera da bayağı güzel bir kamera. Görüş açısı açısından bug'lı olmasının sebebi de şu. Buraya falan bakın görebiliyoruz yani. Yani şu çiçeğin arkasında olmasına rağmen burayı vesaire gösteriyor. Yani her yeri kapkara gösteriyor bir de. Yani ilginç bir kamera işte. Son olarak da bir tane ok göstermek istiyorum size. Ee, aslında bayağı ok gösterirdim fakat e, Lotus'a özel Sova videosu yapacağım. O yüzden çok line-up göstermek istemiyorum. Bir tanecik line-up göstereceğim size. B'ye atabileceğiniz. B bayağı kapalı olduğu için oraya atılan çok azıcık ok var. En güzel oku göstereceğim size B'ye atılan. Tam olarak buraya geliyorsunuz. Ardından oku tam olarak şu şekilde hizalıyorsunuz. Bir sekme full charge atıyoruz okumuzu. Bu ok tam olarak buraya yapışıyor arkadaşlar. Aslında tam olarak da buraya değil de birazcık daha aşağıya atarsanız tam şuraya yapışıyor. Ben tam atamadım. Bu ok buraya yapışıyor. Böyle bayağı alanı görebiliyorsunuz bu sayede. Hani B'ye atabileceğiniz en güzel ok budur. Her yeri görüyorsunuz B'nin içinde. Evet, videomuzun da burada sonuna gelelim. Umarım videoyu sevmiş beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalında hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. E bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.